Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Didim Çamlık'tan bugün ben sizlere lokasyon olaraktan, mimari olaraktan, tasarım olaraktan, konum olaraktan Didim'in en güzel yerinden ve en güzel villalarının birisini tanıtmaya çalışacağım dostlar. dört artı bir ayrı mutfak. Böyle bir havuzlu, müstakil bir villa. Ama bu villayı bayılacaksınız yani. Artık yaz da geldi. Havuza girmek artık çok güzel olur bunda. Buraya en az dört tane aracı alır. Ben yalnız şunu söylemek isterim. Ben olsam iki araçtan sonrasını, şu sırasını, şu gördüğünüz şurayı, taş, bunları alırım. Buraya güzel bir çiçek, çiçek yani bahçe yaparım buraya. Bahçe derken çiçek bahçesi tabii ki. Böyle bir kamelya. Harika değil de ne diyeyim? Dedim ya, tasarım, mimari, her şeyinden çok farklı bir villadan bahsediyorum. Çok güzel dostlar. Gerçekten de çok güzel. Fiyatı tabii ki diyeceksiniz ki Remzi bunun fiyatı ne? Müstakil, havuzlu bir villadan bahsediyorum. Şifreli kapımız. İçeri girelim. Dışarıda aslında çok rüzgar da var bugün. Kapımızı kapatalım. Artık villamızı tanımaya başlayalım. dört artı bir ayrı mutfak. Görülmeye değer. sekiz milyon yedi yüz elli pazarlığımızda mevcut. Denize burası tam sekiz yüz metre mesafede. Bu villa tanıtılmaz mı? Tabii ki sekiz milyon yedi yüz elli az para değil. Biraz önceki gösterdiğim dışarıdaki mutfaktan çıkacak veranda alanımız ve kamelyamız, lavabomuz, barbekümüz dediğim yer burasıydı. Sağ tarafımızda bu, bu şekilde. Kapımızın karşısında lavabomuz, çamaşır, çamaşır makine yerimiz. Arka tarafta böyle bir depomuz var. Orayı da kapalı dolap yaparsanız bütün temizlik malzemelerini koyma imkanımız da var orada tabii ki. Dostlar harika. İmkanı olan için diyorum bakın. İmkanı olan için bu villa günümüz şartlarında konum lokasyon olaraktan Didim'in de En uygun villalardan birisi şu anda. Normal dağın başındaki yolu izi olmayan villalar dört beş milyon. Çamlık'ta denize sekiz yüz metre mesafede burası. Şu işçiliği tasarımı bakar mısınız bir? Sürgülü kapımız, otomatik panjurlarımız yine aynı şekilde. Ben açık bıraktım. Çünkü şu havuz, ön taraf bakın böyle bakın. Şu etraf. Uzun video oluyor ama böyle yeri böyle kısa bir videoyla geçiştiremezdim. Çok ayrıntılı, çok çok güzel bir villa. Çamlık'ta. Bir üst katımıza çıkalım. Bir üst katımıza çok güzel böyle bakar mısınız bir ya? Her şeyinden çok çok güzel. Yatak odamız, yatak odası başlıkları. Karşısı otomatik panjur. Çok sakin, huzurlu bir yerde. Cuma pazarına yakın. Denize sekiz yüz metre. Bütün imkanlardan faydalanabileceğim, eğlenceden, denize yürüyerekten gidebileceğim, her şey ya yaşayacağım ben hayatımı diyen dostlar bu yeri kesinlikle değerlendirsin. Ben tek tek şu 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 demiyorum zaten. Görüyorsunuz her bir şeyi. Şampuan koyacak yerlerimiz. Cilt başı duş. Zaten bunları söylemeye gerek yok. Her şey mükemmel. Tasarım her şeyin harika. Şu yatak odası ne kadar geniş. Havuz manzaralı. Aynı zamanda bu yerden de balkonumuz da var burada. Şelalemiz de akıyor orada. Şimdi şunu da ayrıntıyı söyleyeyim dostlar. Arkadaş olur, çok samimi arkadaş olur, aile olur, kardeş olur. Bu yerde bizim dört tane villamız var. Yan yana. altı yüz elli metre arsa üzerine kurulmuş dört tane villamız var. Teras katımızı tanıyalım artık. Yine işçilik, her şey, tasarım yine de harika. Bu tarafta da yeni bir yatak odamız. Yine penceremiz, otomatik panjurumuz mevcut. Yine aynı büyüklükte. Duşakabinimiz, havalandırmamız, bütün her şeyiyle mükemmel tasarım, işçilik, kalite malzeme kullanmışlar arkadaşlar. Yani şu bu demeye gerek yok. Burada aynı bir yatak odamız da mevcut. Yine geniş bir rahat. Tabii ki buradan terasa çıkıyor.
Yine havuz manzaralı. Dört tane villamız var bu yerde. Yan yana. Evet dostlarım. Aydın Didim Çamlık Mahallesi'nde denize sekiz yüz metre mesafede ben bu villa, villayı artısıyla eksisiyle tanıtmaya çalıştım sizlere. Her şey mükemmel olmayabilir ama villa mükemmel. Konum, lokasyon olaraktan çok çok güzel bir yerde. dört artı bir ayrı mutfak, kamelyalı, terası, havuzu, böyle her şeyinden çok çok güzel. Saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.